Evet, hemen üsse atladık. Severny Shooting Range arasındaki üsse doğru iniyoruz. İnen çıkan var mı? Sinan raporunu yapar.
Şu anda 4 kişi görüyorum. Başka da göremiyorum. Başka da göremiyorum. Oo, ne 4 kişisi?
Aa, kaç kişi indi lan?
Ben 8 kişi saydım.
Abo. Ben 8 kişi saydım.
O inen var. İnmişler yani. Ben dışarıda kaldım ya. Tüh. Tavuk tarıyor. Oy oy oy. Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Odada oğlum, odada lan.
Bundan silah milah çıkmaz mı ya?
Geldi. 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 Vur lan, vur lan.
Allah kahretmesin.
İşte bu.
Adam.
Ümmetin gücü arkadaşlar. Oktay işte attım sana.
Şey antenin orada biri var.
Atladı dışarıya. Başkasını öldürüyor. Birisi de onu baydı.
Tamam bayıldı. Tamam bayıldı.
Kobra. Kobra. Yallah lobi yavrum.
Yallah lobi, yallah harap.
Yine mi adam var orada?
Oktay işte sana kit attım, aldın mı?
Aldım bastım oğlum bastım.
Tamam işte. Dışarıdan birisi geliyor, bot galiba. Adam burada. İçeride şurada.
Onu bayılttım ben aslında ya ama.
Yok yok, canlı arkadaşı var Semih. Bir kişi var. Tam içeride bak şurada. Tam işaretlediğim yerde bak.
Baskın yapalım o zaman. Ben giriyorum baskına.
Orada adam. Ben de geliyorum.
Biri de dışarıdan geliyor.
Ana lavuk buradaymış lan, ölmemiş.
Dışarıda, dışarıda, dışarıda.
İkisini de baydım. İkisini de baydım. İkimiz de baygınız.
Tamam onlar.
Başka kim var?
Helikopter gel.
Çabuk çabuk çabuk. Tut abi tut. Bir tane de yukarıdan geliyor.
Helikopter geliyor.
Dayanın dayanın dayanın.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Canavar gibiyiz. Benim yanıma geldi.
Canavar gibi. Yallah lobiye. Yallah lobiye.
Yallah lobi, yallah lobi.
Yallah lobi. Suriye cennet.
Yallah lobi.
Yallah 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 yallah.
<laughs> Ekip gene bugün formunda.
Yine bekleriz.
<laughs> Yine bekleriz yallah.
Mahkeme yok mu lan?
Yine gelin.
AKM mi?
Semih üsse inmedim ama gelir gelmez hemen 2 kill aldım.
Ya kanka.
Nasıl?
Kill aldım.
Ha.
Ama canımız zayıf ya.
AKM mi dedi enişte sen?
Vallahi bir tane AKM veya bir tane silah bulayım.
AKM var enişte burada.
Nerede oğlum, geldim.
Bak benim olduğum yerde tam burada.
Dur dur dur. Geldim.
Aa burada da var AKM.
Tamam buldum onu.
Marked a location.
Helikopter şeye indi ha.
Sever niye mi?
Nedir o? Shooting.
Sever
Ha.
Shooting.
Ha.
Araç geldi.
Araç.
Araba.
Aa. Aa. Ne oluyor öyle?
Gitti.
Ne geliyor?
Gitti.
Git.
Lan uçak gibi geçti ha.
Şunlarda hiçbir şey çıkmaz mı ya?
Nerede?
Ben şurada öleyim de beni kaldırsın ya.
Şurada ölüm.
Tamam.
Hiç canım yok. Hiç canım yok.
Gel. Molotov falan at lan kendine bari.
Bende kit var oğlum, gel atayım sana. Atayım sana, gel Semih.
Ha bayıldım. Ha bayıldım.
Sağlık çantası varmış burada.
Araba geçiyor.
Semih istiyorsan vereyim sana. Ya da onu ben basayım sen.
Bilmiyorum boşa git. Bilmiyorum boşa.
Boş ver ya boş ver. Öldü artık.
Öldü mü o?
Ya ölmek üzere. Ya ölmek üzere.
Bir bombanız yok mu oğlum?
Yok abi ne gezer ya.
Atsanıza bomba.
Bomba RPG var da neyse atayım bari.
Oğlum niye atıyorsun onu ya?
Bana atma sen.
Boşa gitti bir de ya. Allah'ım ya.
Tamam bırak öleceğiz şimdi.
Bir şey olmaz. Bir şey de var ya. Arabada var şurada alırım şimdi. Lan ölsene lan. Ölsene lan.
Ölmüyordu lan.
Adam 9 canlı çıktı Rıza baba.
Vallahi 9 canlı ya.
Ben mecbur basıyorum.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi full canlı geri geldik.
Bakın şimdi onun canını hemen nasıl düşürüyorum. Roketi aldığım gibi.
Roketim.
Üstten birini kaldırdılar ha.
Aa.
Sinan sana doğru adam geliyor oğlum.
Dikkat etmek lazım.
Adam mı geliyor?
Adam mı o ya?
Adam mı?
Yok işte burada birisi yok ha.
Bu bot değil ha.
Nerede abi, görüntü atar mısın?
Bak şurada oğlum.
Marked a location.
Bot değil ama ya. Semih, Sinan gördün değil mi oğlum ha?
O bot o bot bot.
Oğlum bot değil lan. Bot muydu o?
Bot ya bot bot.
Bot musunuz? Bot musunuz?
Bak Thompson silah var adamda.
Ne silah var?
Ne var? Thompson.
Adamsın.
Oğlum o helikopter buraya inmişti lan. Sinan dikkat et.
Cutting'de kimse yok ki, baktın mı?
Baktın mı?
Lootladın mı?
Baktım baktım kimse yok.
Hola var mı? Hola var mı?
Dürbün bakmadım ya ama şey içeri girmedim, dışarıdan baktım sadece.
Ha, ben bir turlayayım ya. At beni içeri bakayım.
Vallahi bir hola mı? Bile bir şey getirin lan.
Bakalım abi.
Şurada duralım enişte.
Ha helikopter geliyor.
Helikopter.
Nerede oğlum?
Sinan bizimkilere baskın oldu.
Aa geldi.
Koş.
Enişte gidelim yardıma.
Araba neredeydi lan?
Canı çok az Sinan.
Yakıyoruz ya.
Aa dur.
Canı bir. Size geldi, size geldi.
Gördüm.
Canı bir.
Ah. Dur Sinan dur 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 arkamızda.
Nasıl, nerede?
Onu almanız lazım. Eyvah. Ölmeyin ha.
Lan sıktık be.
Ölmeyin ha.
Ah. FrediKuruger gitti ya. FrediKuruger öldü zaten kesin.
Abi adamın olduğu yere roket attım ya. Sinan gördü ya.
Tamam.
Sinan.
Enişte gel gel.
Sinan bırak o ölsün. Sen kartını al.
Mı lan Sinan?
Sen biz buradan kart
Dur dur ben görüyorum onu şu anda, dur.
Ölmeyin lan.
Sinan geliyor sana doğru, ben de görüyorum.
Aa helikopter patladı.
Tamam aldım onu, aldım ya.
Yok almadın daha oğlum, benim yanımda.
Yok almadın al.
Heh şimdi aldım.
Tamam aldım aldım.
Adamsın. Adamsın. Anti alfa, anti 05. Amasyalı galiba lan.
Yallah lobi.
Yallah.
Yallah lobi.
Yallah
Antalyalı galiba.
Yallah lobi.
Amasya. Yallah.
Yallah Amasya, yallah Amasya. Elma getir gelirken.
Yallah lobi.
Ne getir?
Enişte. Sen öldür.
Boş ver ya, dur şundan alırız gitmedi. Oha Sinan bu ne? 6x 8x.
Helikopter patladı mı lan?
Oo, oha. Adamda yok yok ha.
Ben aldım M4 Sinan aldım.
Helikopter
Birinize roket getiriyorum diyeceğim de şey açılıyor gerçi ya.
Helikopter gibi patlamadıysa alın gelin.
2 4 6 çıktı. Paslaşırız. Hangisini istiyorsanız veririm.
Helikopter patladı enişte.
Sinan derhal gidelim. Roket şeyleri dürbünleri verelim ona.
Tamamdır. Sende roket mermisi var mı? Roket.
Evet onu da veririm. 16 tane de roket mermisi var.
Yok yok hayır. Sende yoksa ben vereyim yani. Onu diyecek. Onu diyecek.
Ya paylaşırız işte.
Evet, hayır.
Ha açılacak şimdi burası.
Ha, açıldı için burası.
Aa Sinan sıkıştım ben.
Ah
<laughs>
Smoke
ben de yapıştım.
Bakın bakın arkadaşlar işte bu.
yakmaz ya.
Mekatronik mühendisi Sinan Karaeski. Evet.
Enişte sen kaldın mı öyle?
He?
Zıpla.
Yap.
Düzeldi.
Hah. Ulan var ya video çok olur daha.
<laughs> Şakadan bir şey olmamıştı. Bir şey olmamıştı. Semih. 2, 4, 6x var. Hangisini istersin?
Ya kanka.
4, 6.
Fark etmez ya.
6'yı atayım mı? Attım bak.
Olur.
2'yi de attım.
Olur. Şurada AWM varmış. Onu aldım o zaman.
Tamam.
Ben de aldım abi.
Şeyiniz.
Şu roketleri atıyorum.
Ha, roketinizi vereyim.
Çatinge bakalım.
Kaç tane istiyorsunuz?
Roket mermisi bende var yani, isteyen varsa alsın.
Buraya bıraktım.
Ben atmayacağım.
Ha, attım oraya.
Varsa 5 tane ver bana oğlum o zaman. 5 tane ver.
Gel enişte, ben depoya atarım. Gel gel. Depoya atarım ben, gel.
Geldim oğlum, bindim.
Attım depoya 7 tane.
Aldım onu. Dürbün fazla var mı dürbün?
Aa, oraya atmıştım. 2 vardı. Aldın mı onu? Almadım kimse. Ya da 4'ü vereyim sana.
Bu şeyden çıkar ya. Kutudan çıkar. Adam var aşağıda. Var aşağıda.
Bot ya, bot değil mi?
Oğlum bu ne?
Sanki biri daha mı sıkıyor?
Aa,
Oo aynen lan biri sıkıyor oğlum. DP ile sıkıyor oğlum beni.
Ya helikopteri vuracağım
Nereden sıkıyor? Ha, aşağıda hemen
aşağıda tam
şimdi.
altımızda.
Semih sen niye döndünüz lan?
altımızda var.
Bize çarpacak roket.
Atladım ben. Atladım.
Atlayın. Heh.
Baydım onu. Baydım onu. Aa biri daha var lan burada. Lan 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 arkamda.
Tamam öldü enişte, öldü öldü. Aa birisi daha var, birisi daha var.
Ahmet var.
Güdümlü füzeyle bayıldı.
Sinan tut beni oğlum ya.
Gitti.
Niye bayılıyor peki bunlar?
Mükemmel.
Hoş.
Belki bottur o. Belki bot.
Ha.
Burada 8 var mı lan?
Hala sıkan var.
Hala.
Bize değil galiba.
Yok ya.
Lan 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 gittim gittim gittim. Gerçek adam aynen.
Gerçek adam, gerçek adam.
Az siktir. Hangisi lan gerçek adam?
Ay Allah kahretsin.
İki tane, iki tane.
Aa, çaktım gerçek adama bir
Nerede oğlum?
<laughs> Gerçek adama çaktım
tane.
Nerede lan?
bir tane. Kit.
Lan beni de düşürdü şerefsiz arkada. Evin orada, evin. Evin orada ya. Şerefsiz ya.
Kim kaldı? Ana, bir ben mi kaldım?
Beni ya. Evin orada o benim yanımda.
Ha yok.
Semih benim yanımda oğlum.
Göremedim ki.
Acele etme.
Benim de hiç canım yok ya, dur.
Aa,
Acele etme, can bas.
Semih bence
Sinan gitmiş.
Benim
hiç kendini gösterme.
La, Sinan gitmiş.
Aa.
yanımda şerefsiz aldı be.
Şerefsiz evladı ya.
Arkadan baskın yedik.
Hadi be.